Canını sıkma. Hep beraber hadi.
Kızım için yani çok fenadır kızım.
Şurada rögar kapağı var, açamadık bir türlü. Bir türlü açamadık. İki tane kazma yaptık şuraya.
Arabayı aldırdık oradan. Başkanım oradan şey yaptık. Şey. Bunlar da aynı şekilde. Abi o dere taştan taştan iki metre gitmiş aşağı.
Allah'ın hikmeti başkanım, yapacak bir şey yok.
Ben Recep Karaş, Nafiz Gürman Mahallesi'nde oturuyorum. Ama e, tabii sel oldu bu akşam. Selden dolayı bizim evimiz hasar gördü. E, belediyemiz tarafından, Bayraklı Belediyemiz tarafından Allah razı olsun bize yardımcı oldu. Ama e, bize Be, Bayraklı Belediye e, kız yurduna bizi getirdiler. Orada misafir bulunmaktayız. Burada bizi misafir ediyorlar. E tabii ki bizim kullanılacak hiçbir malzememiz, eşyalarımız, hiçbir şeyimiz kalmadı. Ondan dolayı buraya getirdiler. Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Sağ olsun, teşekkür ederiz.
Ben Neziha Edinç. Bayraklı Kemal Atatürk Spor Salonu'nun dibindeyim. Tek katlı evim var. Evime tavana kadar su bastı. Bahçeme giremiyorum. Evime giremedim. Su bastı. Evim hasar gördü. Çok zarardayım. Belediyenin kız yurdunu yerleştirdiler. Orada misafir olarak kalıyoruz bu gece. Bayraklı Belediyesi'nin yaptığı yardıma teşekkür ederim.